Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geçen çektiğimiz videonun devam videosunu çekeceğiz. Kaldığımız yerden yarım bıraktığımız bir seriye devam edeceğiz. Bu seri bildiğiniz gibi beş lirayla bir yemek yapma serisi. Ama artık maalesef o video üç ay önce çekildiği için artık makarna yapamıyoruz. Herhangi bir makarna çeşidi de artık aramızda bulunmuyor. Tarifimize başlayabiliriz. Malzemelerimiz pirinç ama kırma pirinç, en ucuz pirinç. Kalan parayla da bir adet domates aldık. Bir rivayete göre derler ki pilavı iyi olan kişi, yani kişinin aşçılığı pilavda belli oluyormuş.
Okay.
Ya bu çok mu karanlık oldu ya bu ışık? Bir şeyleri kırdık. Şu an nasıl? Böyle iyi. Bu ışık şu an çok güzel. Ben bu ışığı çok sevdim. İyi yemek yapabilen insan iyi pilav yapıyormuş. Pilavı iyi olan insan iyi aşçıymış. Bugün beraber size bunu kanıtlayacağız. Ne kadar kötü bir aşçı olduğumu hep beraber göreceğiz. Ben bu işi çok beğendim lan. Oğlum ne güzel, ne güzelim lan. Oha. İşin mutfağına geçebiliriz. Öncelik olarak hemen pirinçlerimizi yıkamamız gerekiyor. Bu yüzden şu şekilde suyunu görebilirsiniz. Bayağı bir pis su bıraktı. Şöyle kısık olanda yapacağız. Bir adet tencereye ihtiyacımız var. Bu ne lan burada? Bir adet tencereye ihtiyacımız var. Maalesef yağ kullanamıyoruz. Çünkü yağ kullandığımız zaman zaten kullandığımız yağ beş lira ediyor. O yüzden direkt haşlayacağız. <laughs> Bu şekilde yıkanmış pirinçlerimizi koyuyoruz. Ve üstünü kapatacak kadar su ekliyoruz. Bir oran yok. Daha sonradan ekleriz zaten. Fark etmez. Şu anlık bu kadar bir su yeter. on kuruş artmıştı arkadaşlar. Yani üç on yedi pirinç, bir buçuk domates, on kuruş da tuz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu şu şekilde üstünü kapatıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Bayağı bir kendi başına kaynasın. Duruma göre su ekleyeceğiz. Hemen o sırada domatesimizi hazırlayalım. Bunu nasıl keseceğim tek elle? Tek el kullanacağım arkadaşlar. Çünkü diğer elle kamerayı tutuyorum. Şurasını hemen bir alayım dur. Evet, normalde kabuklarını da alırım. Ama her türlü malzeme bizim işimize yarayacak. Şunu şuradan atayım. Bölüyoruz. Daha sonra bir daha şuradan da bir daha.
Bir buçuk liraya da bu domates de bayağı çıktı. Baksanıza. Bu böyle gördüğünüz gibi kaynıyor. Biz de ama bunu tek bir elimde kamera nasıl yapacağım ya? Biz de bunları ekliyoruz. Oy ne güzel oldu be. Ne güzel oldu. Ha, iyi ekledik. Bunu iyice kaynatıp birazcık da bekleteceğiz ve hazır olacak. Şöyle de üstünü kapatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tadına baktım. İyi bir pişme aşaması geçirdi. Bayağı güzel yani şu an. Oo, ho, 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 ho. Biraz dibinde bir şeyler tutmuş ama çok önemli değil. Zaten üstlerini yiyeceğiz biz. Şimdi bunu beklemeye alacağız. Yaklaşık bir saat bir bekleyecek. Evet, bu şekilde bir peçete yardımıyla kapağını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, kutu açılımına, açılımına hoş geldiniz. Şu şekilde bir açılış yapacağız. Kaldırdık ve tada! Tada! Evet, şimdi pilavımızın dokusuna bakacağız şöyle bir. Bayağı bir lapamsı oldu. Yağ yok, bir şey yok. O yüzden gayet normal. Bir servise koyalım. Hmm. Evet arkadaşlar, pilavımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Pilav bu arada çatalla yenir. Yani lapa olsa kaşıklarsın ama tane tane kaldığı için burada kalır, o kalır. Şimdi çatalımızla beraber bir tadım aşamasına geçiyoruz. Tadım testi yapıyoruz. Çok tane tane olmamış. Domates olmasa çok kuru kalırmış. Tuzu biraz fazla. Tuzunu fazla atmışım. Ama domates gerçekten çok güzel olmuş. Yani domatesli pilav gider yani, bu yenir. Vallahi yerim ben bunu. Zaten açım. Vallahi yiyeceğim yani. Bu arada gerçekten güzel. beş lirayı gerçekten güzel. Şöyle söyleyeyim. Makarnadan daha güzel. Makarna sossuz falan yenilmiyor ama bir de domatesi de bok gibi yaptım, affedersiniz. Domatesi de kötü yaptım. Domatesi yanlış kullandım. Ama bunda domatesi gayet güzel kullandım. Domates gerçekten güzel bir tat verdi. Gerçekten beş liraya değer yani. Bu seriyi beğendiyseniz beğenip ilginizi alakanızı gösterecek yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Gerçekten beni heveslendirmek için çok önemli. Gerçekten sizin beğenileriniz ve yorumlarınız beni çok heveslendiriyor. Çok ne denir?